Şuradaydı oğlum bu zaten kıyı. Şeyin kıyısında.
Bu ne? Şubat'ın kaçı?
yirmi beş.
yirmi beş Şubat. Köye geldik.
Pazar.
Şalgam topladık. Göl ayıtladık. Çeşmeyi yaptık.
Sansar kovaladık.
Sansarı yakalayamadık. Eve yuva yapmış. İşte böyle arkadaşlar. Lahanalarımızı birisi turşu kuruvermiş.
Ama turşuyu biz yemedik.
Turşuyu biz yemedik. Tabii kendine kuruvermiş.
Antibakteriyel şey.
Ondan sonra benim üzümün dibini, üzümü filan yatmış. Domuz üzümün dibini de sürmüş. Şurada bir üzümüm daha vardı. Onu da kırmış mı ne? Evet, üzüm yok.
Çıkar yeniden.
Koku var işte. Koku kalmış. Kara kara kurtlar yesi. Kara kara kurtlar yesi.
Burada da üç tane üzüm.
Her yere üzüm dikiyorum ben. Aha buraları filan hep sürmüş. Şurayı da sorarsan köyde bir tek tavuk, kaz, ördek koymamış. Getirmiş burada yemiş. Bunlar kaz tüyü, ördek tüyü. Afiyet olsun Sansar. Çilekleri de fare yemiş. Çilek de kalmamış. Ben Belgoz'u terk edeceğim. Benim fırınım, fırınımı kimse yememiş duruyor. <laughs> İşte böyle. Bu domuzları, sansarları ne yapacağız bilmiyorum.